İki takım oyuncuları şimdi birbirlerine başarılar diliyorlar. Maçın hakemi yardımcılarını yerlerine gönderiyor. Kaleci Artur. Uluslararası maç seviyesi fazla Artur'un. Artur da 32 yaşında eski Bragalı futbol severler hatırlayacaklar. Benfica'nın kalesinde görev yapacak Aykut Kocaman, Jesus. İki teknik direktör. İkisi de temkinli konuştular maç öncesinde. Türk futbolunun unutulmaz sembol ismi. Az önce söylediğim gibi sembol isimlerinden Serkan Acar anısına Kadıköy'de Avrupa Ligi yarı final maçında saygı duruşu. Mücadele başlayacak değerli futbol severler. Benfica düz kırmızı formasıyla oyun alanında Aymar görüntüye geliyor. Orta alanda onun da teknik kapasitesi çok yüksek. En